Arkadaşlar merhaba. Bugün üçüncü ünitemiz In the Kitchen, e, mutfak ünitemizle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Why is Indian food different? Neden Hindistanlı yiyecekler, yemekler farklıdır diyor. Hemen paragrafımızı okuyalım. Just like other people in the world, Indians love food. Dünyadaki diğer insanlar gibi Hindistanlılar da yemeği sever diyor. Indian food is different from other countries, not only in taste but also in cooking methods. Hindistanlı, Hindistan'a özgü yemekler diğer ülkelerden farklıdır. Sadece lezzet olarak değil, pişirme yöntemi olarak da farklıdır. They use a lot of spices in their meals. Yemeklerinde çok fazla baharat kullanırlar. Coconut, cumin and curry powder are their most popular spices. Spices. Ee, Hindistan cevizi, kimyon ve köri tozu en popüler olan baharatlardanmış. Ee, most Indian people are vegetarians. Çoğu Hindistanlı Hindistanlılar e, vejetaryendir. E, meat is rarely cooked. Et hemen hemen hiç, yani nadiren pişer diyor. E, pişirilir. Bread is another popular food for Indian people. Ekmek e, Hindistanlılar için diğer bir başka bir popüler olan yiyecekmiş. They have many different types of bread, including roti, naan and chapati. E, bunun yanı sıra da işte roti, naan ve chapati'yi içeren e, farklı ekmek çeşitlerine sahip sahiptirler diyor Hindistanlı insanlar. Bakalım şıklara, neden farklı olduğunu. Because they use different cooking methods. Çünkü farklı pişirme yöntemlerine sahipler. Doğru diyebilir miyiz? Evet. Farklı pişirme yöntemini kullandıkları için bu onlar için e, farklılık olabilir yiyeceklerindeki. Because they don't use spices. Hmm, baharat kullanmazlar. Yanlış. Because they never cook meat. Et hiç pişirmedikleri için yanlış. Because bread isn't very tasty. Çünkü ekmek çok lezzetli olmadığı için bu bir neden değil. Because they use different cooking methods. Tabii ki nedeni çünkü farklı pişirme yöntemleri kullandıkları için e, Indian food'u different olarak, farklı olarak alıyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Indian food is, zaten paragrafı okumuştuk. Sour, ekşi, sweet, tatlı, spicy, baharatlı, oily, yağlı diyoruz. Baktığımız şıklara spicy, baharatlı doğru seçeneğimiz. Hindistan yemeklerine özgü bir özellik, baharatlı oluşu.
Which, which one is suitable for the blank respectively according to the pictures? Sırasıyla resme göre boşluklara uygun olanı yerleştireceğiz. First, ilk olarak baktığımızda bir soyduğunu görüyoruz elmayı. Dolayısıyla peel kelimesi doğru olan seçenek. Ee, sonra dilimlediğini görüyoruz. Peel and slice. Yani doğramak ve dilimlemek. Adana doğru şıkkımız. Which one is suitable for the blank respectively? Yine sırasıyla boşluğa uygun olan hangisidir diyor. I like eating different cuisines, so I want to try Afghan pilaf. Uh, how can I cook Afghan pilaf? Do you know? Farklı yemekleri e, yemeyi seviyorum. Bu yüzden de Afgan pilavı denemek istiyorum diyor. Nasıl pişirebilirim diye sormuş. Biliyor musun? Of course, tabii ki. Baktığımızda uh, you need rice, carrots, lamb or chicken and if you want you can add peas and onions. First, ilk olarak pirince, havuca, kuzu eti ya da tavuk etine ihtiyaç ihtiyacım var diyor. If you want, istersen you can add peas and onions. E, soğan ve e, bezelye ekleyebilirsin. First, ilk cümlemiz. İkinci cümlemiz can you can you say it slowly? Yavaş söyler misin? I need to write the names of the. Burada saydıkları çocuklar carrots, lamb, chicken, rice, işte peas, onions. Bunların hepsi ne oluyor? Bir ingredients yani malzeme listesi oluyor. Dolayısıyla yavaş söyleyebilir misin? Adlarını, isimlerini yazmaya yazmam gerekiyor diyor. Dolayısıyla Bursa doğru seçeneğimiz. Beşinci sorumuza bakalım. Uh, which one is answer? Which one is the answer of, answer of the question according to the picture? Resme göre sorunun cevabı hangisidir? What is she doing? Baktığımızda ne yapıyor? She is peeling the potatoes. Yani patatesleri soyuyor. Adana doğru seçenek. She is grating the vegetables. Sebzeleri rendeliyor. She is chopping the potatoes. Patatesleri doğruyor. She is mixing the potatoes. Patatesleri karıştırıyor değil. Adana resme göre doğru olan seçeneğimiz. Choose the correct option to fill in the blank. Can you pass me the please? I want to open the tin of peas. Ee, bu konserve bezelyeyi açmak istiyorum. Lütfen bana grater, rende, frying pan, kızartma tavası, saucepan, normal tencere, tin opener ya da sos tavası, sos tenceresi. Tin opener ise e, konserve açacağı Ceyhan doğru seçeneğimiz olacak. Can you pass me the tin opener please? Bana konserve açacağını uzatabilir misin? Lütfen.
yediye bakalım. Which one is suitable for the blanks respectively? Yine sırasıyla boşluğa uygun olan seçenek hangisi? First, preheat the oven at one hundred eighty degree. Ee, ilk olarak ne yapıyoruz? yüz seksen derecede fırını ısıtıyoruz. Mix all the ingredients in a large mixing bowl. Sonrasında e, ikinci olarak ne yapacağız? E, baktığımızda tabii şıklara second, finally en sonda olması gerekiyor. Ceyhan olmaz. O yüzden e, yedi Adana diyebiliriz. Then, then mix all the ingredients in a large mixing bowl. Daha sonra e, büyük bir e, karıştırma kabı içinde malzemeleri mix yap, karıştır. Sonrasında after that, daha sonra pour them into the loaf pan. E, bir kızartma ekmek tavasının içine onları dök. E, finally, son olarak da bake it for twenty minutes. yirmi dakika pişir diyoruz. Dolayısıyla yedi Adana doğru seçeneğimiz. sekize bakalım. Do you want to eat a dessert? Tatlı yemek ister misin? I don't like having something sweet. Ee, tatlı bir şeyler yemek istemiyorum diyor. Dolayısıyla e, baktığımızda yes I do diyemezsiniz. Olumsuz cevap. I am crazy about desserts. Yine bayılırım diyemezsiniz. No I don't. Olumsuz bir cevap vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla Ceyhan doğru seçeneğimiz. Which one isn't suitable for the passage below? below? Ee, uygun olmayan, pasaja uygun olmayan alttaki cümlelerden hangisi okuduğumuz pasaja uygun değildir? Anlam bütünlüğünü bozanı bulacağız. I prefer eating healthy food. Sağlıklı yiyecekler yemeyi tercih ederim. I especially like seafood. Özellikle deniz ürünleri seviyorum diyor. That's why sushi is my favorite. Bu yüzden de sushi benim en sevdiğim. I also like eating hamburgers and chips. Bunun yanı sıra hamburger ve chips yani patates kızartması severim diyor. Dolayısıyla burada anlam bütünlüğünü en son cümle D seçeneği bozuyor. onuncu soru. Put the dialogue in correct order. Burada diyaloğu doğru bir sıralamaya koyacağız. Baktığımızda wow, this sandwich is really tasty. What is in it? Wow diyor, bu sandviç gerçekten lezzet, lezzetli. İçinde ne var diye sormuş. Hemen içindekileri sayalım. Tomatoes, cucumbers, carrots and cheddar cheese. E, domates, salatalık, havuç ve cheddar peyniri. Sonrasında e, is it easy to prepare? Hazırlaması kolay mı? Yes, it, it just takes for a few minutes. Sadece birkaç dakika alıyor diyor. Birkaç dakikanı alıyor. Dolayısıyla buna göre seçeneğimiz Bursa.